Bu biraz büyük, güzel balık. Güzel balık. Güzel balık. Bu biraz güzel. Bu biraz güzel. Bu biraz güzel balık. Kaçırmazsak güzel. Kaçırmazsak güzel balık. Kaçırmazsak güzel balık. Aç ağzını, aç ağzını, aç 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 aç. Aç, seni göstereceğim seyircilere. Aç. Dur bakalım, dur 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 dur. Bana da soktun. O kötü oldu işte. Dur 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 dur. Bana da soktun. Seni nasıl çıkaracağız şimdi? Şuradan çıkaracağız. Abi balık orada ya. Balık orada dayı. Çıkardık. Çok şükür çıkardık. Hobidaşlar selamlar. Bugün bir av yaptık. Bayağı bir uğraştım. Yani o kadar büyük levrekler değil ama yine de yeni taşındığım ilde ilk levrek avım olduğu için alıkoydum. Porsiyonluk bir balıklar. Yani geldiğim yerde, yani İzmir'de daha büyüklerini alıyorduk tabi ama burada avlanmak kolay değil yani. Zor. Hele gene bu şu anda böyle hava yaz ayıyken. Arkadaşlar takım olarak Shimano Bassterra üç on beş L R F ile avlandım. Bunu da Okuma Epixor yirmi ile Shimano Kayır iki sıfır on iple. Yani bir tane de e, Seahorse, şunu göstereyim ilk önce. Seahorse Ex Fortuna, yani bu başarılı bir sahte gerçekten. Bayağı da balık aldım bununla. Bu da Strike Pro'nun altmışlık bir sahtesi. Renk kodunu bilmiyorum. Beyaz şöyle bir. Sabah tam hava aydınlanırken aldı bunu.
Yani yüzüşü güzel. Hala da canlı balığımız. YouTube videomuza koyacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyelim.